Teşekkür ederim Sayın Bostancı. Halkların Demokratik Partisi grubu önerisinin lehinde İstanbul Milletvekili Sayın Ali Özgündüz. Buyurunuz. Evet, hemşeri dayanışması çoktu yani maşallah. Hadi buyurunuz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, baştan söyleyeyim, Halkların Demokrasi Partisi'nin grup önerisini destekliyoruz. Bu IŞİD denilen baş belası, İslam'la, insanlıkla alakası olmayan terör örgütünün ne yazık ki son zamanlarda ülkemizde de uzantıları ortaya çıktı. Bu nedenle bu konunun mutlaka meclis tarafından enine boyuna araştırılması gerekmektedir. Ne yazık ki şimdi az önce e, İktidar Partisi grubu adına konuşan Sayın Hatip dedi ki, efendim bizim hükümetimiz dış politikada mezhep ve din eksenli değil. Keşke doğru olsa. Ne yazık ki öyle değil. O kadar öyle değil ki siz Musul'u işgal eden, konsolosluğumuzu işgal eden, şu anda yurttaşlarımızı esir alan, IŞİD'i ilk tebrik eden adam olan, Irak'taki terör olaylarından sorumlu olan Tarık Haşimi'yi misafir ediyorsunuz. IŞİD'in başı burada. Siz misafir ediyorsunuz. Benim devletimin polisi korumalık yapıyor bu adama. Benim kanımın üstünde besliyorsunuz. Devletin, belediyenizin misafirhanesinde kalıyor. Bu mezhepçi bir politika değil mi? Niye Haşimi, Tarık Haşimi ile sizin ne alakanız var? Türkiye'nin size kadar bütün cumhuriyet hükümetlerinde dış politika ülkenin çıkarına göre yapılırdı. İlk defa A K P hükümetinde din ve ne yazık ki mezhep eksenli bir politika kurdunuz. Bu bakın baş, başa bela olacak. Bu IŞİD denilen selefi anlayış biliyorsunuz bizim Türk İslam anlayışına, benim klasik Hanifi anlayışıma da terstir. Bu anlayış egemen olursa bugün Eyüp Sultan'da akşam namaz kılanları da katli vaciptir diye başını kesecek. Eyüp Sultan'ı da bombalayacak. Mevlana'yı da bombalayacak. Bugün Irak'ta, Suriye'de peygamberin ashabının mezarını tahrip eden, peygamberin torununun mezarını, türbesini hedef alan bu sapkın anlayış, ciğer yiyen bu anlayış Türkleri de Müslüman kabul etmiyor zaten. Dolayısıyla Allah'tan korkun, beslemeyin, büyütmeyin. IŞİD denilen örgüt biliyorsunuz birçok terörist gruptan oluşuyor. Dünyanın otuz kırk ülkesinden gelen teröristler Türkiye üzerinden Suriye'ye geçtiler.
Ben soru önergesi verdim. Hatay Havaalanı'na gelen yabancı uyruklu kişileri sordum. Binlerce insan Hatay Havaalanı'nı kullanarak Suriye'ye geçiyor. Yine muhalifler, sizin desteklediğiniz muhalifler diyor ki biz Arap ülkelerinden dört yüz ton silah aldık. Bu silahları Türkiye üzerinden Suriye'ye naklettik. yirmi beş Ağustos iki bin on üçte Reuters haber ajansının geçtiği bir haberde diyor ki Suriye muhalif grupları silah kapasitesini artırmak için bu silahlara ihtiyacı vardı. Arap ülkeleri tarafından satın alınan bu silahlar Hatay üzerinden Suriye'ye sokuldu. yirmi silah yüklü tırın çeşitli muhalif gruplara ait silah depolarına doğru gittiği vurgulanmıştır. Yine Türkiye Hırvatistan üzerinden bir hava hattı kurarak üç bin beş yüz ton askeri teçhizatı bunlara gönderdi. Bu teröristlere gönderdi. Değerli arkadaşlar, bugün Çeçenistan, Tunus, Fas, Lübnan, Azerbaycan, Ürdün, Libya, A B'nin Suudi Arabistan, Katar bunları besliyor, destekliyor. Siz de lojistik destek sağlıyorsunuz. Silah eğitim veriyorsunuz. Kampları var. Bu Suriye'ye giden silahları soruşturan savcı arkadaşları oraya buraya sürdünüz. Değerli arkadaşlar, bu kişiler görevini yapıyordu. Şimdi ortaya çıkıyor ki sizin başka bir amacınız varmış. Yani Musul'u şeye bırakırken, Sünni İslam hattı çekerken Kerkük'ü de Barzani'ye bıraktınız. Kürt bölgesine bıraktınız. Ve Kerkük'ün petrolünü bugün İsrail'e satıyorsunuz. Ve bu Ramazan gününde o İsrail uçakları, o petrolü kullanan uçaklar mazlum Filistin halkının başına bomba atıyor. Sorumlusunuz. Vebal altındasınız. Bu anlayış, bu IŞİD anlayışı değerli arkadaşlar en son ülkemizde ortaya çıktı. O kadar ülkeye çıktı ki bir dinleyin bakalım, dinleyin, dinleyin. Bu anlayış, bu anlayış, bu anlayış öldürür. Bu anlayış asar keser. Bu anlayış kendisi gibi düşünmeyeni, kendisi gibi inanmayanı katli vaciptir görür. Bu anlayış en son İstanbul'da ortaya çıktı. İstanbul'da efendim Esenyurt'ta bir ay önce bir camimize sabotaj yaptılar. Biz provokasyon olmasın diye bunu gündeme taşımadık. Ama geçen hafta yine Esenyurt'taki Muhammediye Camii adında Muhammed olan camiye girdiler. Camiyi yaktılar. Caminin içinde getirdim, şimdi size göstereyim.
Bu mübarek Kuran-ı Kerim'i yaktılar. Görün bakın, görün, görün. Bu Kuran-ı Kerim'i yaktılar. Siz ne için mücadele ediyorsunuz? Ramazan gününde Kuran-ı Kerim'i yakan anlayış. Allah kahretsin. Allah kabul etmesin. Gelin görün bu hali. Bu anlayışı destekliyorsunuz. Allah'tan korkun. Olacak. Ya bunu kınamadınız bile. Camiye ayakkabıyla girdiler diye ortalığı velveleye veren, içki işler yalanını uyduran kişiler, bunu kınamıyorsunuz bile ya. Neyi kınayacaksınız arkadaşlar? Siz sadece bunun ticaretini yapıyorsunuz, bu Kur'an'ın, mübarek Kur'an'ı. Muaviye nasıl mızrakların üzerine taktıysa siz, siz de bunun ticaretini yapıyorsunuz. Bu kadar açıktır. Samimi değilsiniz. Bu Ramazan, mübarek Ramazan gününde konuşuyorum. Ya Allah'tan korkun. Tekrar gösteriyorum. Buna saygınız yok mu? Kuran-ı Kerim yakıldı bu ülkede ya. Arkadaşlar, bir yabancı ülkede olsaydı ortalığı velveleye verirdiniz. Şimdi nümayişler olurdu. Başbakan kınamıyor bile ya. Ya böyle bir şey olur mu? Ben, ben çıldırıyorum. Arkadaşlar ne için mücadele ediyorsunuz? Hangi din, hangi inanç? Ya bunu bir kınayın. Bir kınayın. Bu teröristtir deyin. Bunu yapanlar Allah kahretsin deyin. Kınayın arkadaşlar. Hükümetten kınama gelmedi. İçişleri Bakanlığı bürokrasiden gelen bakan Peygamber Efendimizin Mekke'den sonra böbürlendiği hata yaptığını söylüyor. Haddini aşan, boyunu aşan laflar ediyor. Önce İçişleri Bakanı işini yapsın. Bunları yakalasın. Bu teröristleri yakalasın. KUR'AN yakanları yakalasın. İçişleri Bakanı bu işleri anlamaz. Resulullah'ın bütün davranışları, bütün sözleri, eylemleri vahyin kontrolü altındaydı. Allah'ın kontrolü altındaydı. Bunu anlamıyorsa bu adam ya konuşmasın bari, ayıptır yani. Efendim Resulullah Efendimiz Mekke'yi fethettikten sonra böbürlenmiş, biz o hataya düşmeyeceğiz. Bu ne? Bu kimin haddi ya? Sen kimsin ya? Ya böyle bir şey olur, siz kınayın arkadaşlar. Bir bakanınız Kuran-ı Kerim'e dalga geçer, bir bakanınız Peygamber Efendimiz'i küçük görür. Ondan sonra din, iman, KUR'AN diyorsunuz ya. Yani hakikaten çıldırıyorum. Değerli arkadaşlar, bu koşullarda daha fazla konuşmak istemiyorum. Bu önergeyi destekliyoruz. Bu katil, vahşi, gözü dönmüş pislik anlayışından Allah ülkemizi uzak etsin diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Buyurun Sayın Bostancı.
Desteklemekle itham etti.
Sizin şahsınıza etmedi. Grup başkan vekilleri cevap verebilir.
Ama benim de benim de ait olduğum siyasi heyete yönelik söyledi.
Hayır, grup başkan vekilleri e, cevap verebilir.
Girişte de benim doğruyu söylemediğimi beyan etti.
Size devrederlerse olur. Hayır, size devrederlerse olur. Ha, tamam. Tamam, buyurun. Buyurun. Tamam, olur. Hayır, ben sadece bir usulü söylüyorum. Çünkü öyle her önüne gelen olunca olmuyor. Buyurunuz. Ha, usule uygun.
Teşekkürler.
Ali Bey'i dinledik. Sayın Hatip ilk beş altı dakikada çok rasyonel bir konuşma yaptı. Sonra birden bir vecd haline geçti. Konuşmanın ötesinde bizi de duygularına ortak etmek için olsa gerek. Bunu Kur'an sevgisinden kaynaklandığını düşünüyorum. Gerçekten çok heyecanlıydı. Kendisini de kutluyorum. Ama Kur'an sevgisine dayalı bir vecd halinin karşısındaki Müslüman kardeşlerine böylesine öfkeli konuşmasına da aracılık ediyorsa, buradaki vecdin, buradaki vecdin çok da mahiyetine uygun bir vecit olmadığını ifade etmeliyim. İkincisi, Ali Bey Tarık Haşimi'yi IŞİD'in başı olarak ilan etti. Onu koruduğumuzdan bahsetti. Eğer Ali Bey filmin önceki yarısını burada dile getirseydi, o zaman filmin tamamını görürdü. Tarık Haşimi niçin kaçtı Irak'tan Ali Bey? Onu biliyorsunuz, takip etmişsinizdir. Tarık Haşimi oradaki iktidarın Sünnilere yönelik kıyıcı politikasının bir neticesi, idam edilme tehlikesi olduğu için Türkiye'ye sığınmak durumunda kaldı. Siz demiyor musunuz? Türkiye her türlü mazluma, her türlü mazluma gölge olmayacak mı? Tarık Haşimi olunca, bu adam Sünni olunca mazlumken biz buna destek vermeyecek miyiz? Merak etmeyin Ali Bey. Bizim için inancı ne olursa olsun bütün mazlumlar kutsaldır, azizdir ve aynı şekilde onlara da gölge olacağımızı beyan etmek isterim. Vay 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 diyenlere de Allah'ın selamıyla mukabele ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Buyurunuz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Bostancı, siz aslında bu konuşurken bile o bakış açınızı ortaya koyuyorsunuz. Maliki Tarık Haşimi niye kaçtı derken, efendim işte Irak'ta size göre tırnak içinde Şii Maliki, Şii Maliki, Şii Maliki, ya Allah'tan bakın, bir ülkenin, hangi ülkenin başbakanı konuşulurken Sünni Mursi diyor musun? Sünni Saddam diyor musun? Bir ülkenin başbakanının mezhebiyle siz hitap ediyorsunuz. Şii Maliki. Orada, orada Maliki'nin kendi ofisinde çalışan on yedi kişinin ifadesi var. Mahkum oldu, idama mahkum oldu. İdamı biz doğru, idamı kabul etmiyoruz. Gönderebilirsin kardeşim. Niye besliyorsun burada? Git, defolsun gitsin. Cehennemin dibine kadar gitsin. Benim muhatabım değil ki. Niye besliyorsun? Siz kutsallara sahip çıkamıyorsunuz. On kutsal, Kur'an kadar bayrağımız da kutsal.
on gün içinde iki tane bayrak indirildi bu ülkede. Niye sahip çıkmıyorsunuz? Hangi kutsal? Yani kutsal kutsal e, efendim. Gezi sürecinde ne oldu Gezi sürecinde? Sizin provokasyonlar, sizin konuşma, sus, sen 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 konuş. Onu da yapan sizin provokatörler, polis içindeki ajanlar, bunları anlamayacak kadar kafan çalışmıyorsa ben sana ne diyeyim? Dolayısıyla Sayın Bostancı, Sayın Bostancı, buradaki olay Irak'ın iç işinde Irak hükümetinin mezhepsel yaklaşımı olsa bile Türkiye Cumhuriyeti hükümetine yakışan dış politikada ülkenin çıkarlarına göre hareket etmektir.
Sayın Çavuşoğlu lütfen.
Bana ne kardeşim? Bana ne Şii, Sünni, Alevi? Niye şeyi Suriye'yi Esad'ı devirmek istiyorsunuz? Emevi Camii'nde, Şam'daki Emevi Camii'nde bu cuma namaz kılacağız inşallah. Öyle mi? Bunu derken bile mezhepçilik yaptığınız ortaya çıkıyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.